Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bundan önceki videomuzda sizlere düzgün doğrusal hareketin tanımını yapıp gerekli bilgileri vermiştik. Bu videomuzda da düzgün doğrusal hareketle alakalı soru çözümü yapmaya çalışacağız. Şimdi bu videodan önceki videoda gerekli bilgileri öğrendiyseniz bu sorular size çerez gelecek. Yine de bu soruları birlikte çözdükten sonra karşınıza gelebilecek temel ve orta seviyedeki soruları çözebileceksiniz. Şimdi bu sorumuza bakalım. Yağız ve Elif'in konumları kroki üzerinde verilmiştir. Yağız A yolunu, Elif B yolunu takip ederek kroki üzerinden noktalara ulaşıyorlarmış. Birim uzunluğun 10 metre olduğu krokiye göre Yağız ve Elif'in aldığı yollar ve yer değiştirmeleri kaç metredir diye sorulmuş. Burada temel bazı bilgiler var. Bakıyorum Yağız burada her bir bölmem 10 metre olduğu için toplam şu bölmem 30 metre olur. Burada ise toplam 40 metre yol almış olur. Yani Yağız'ın aldığı yol 70 metredir. Bana yer değiştirmesini soruyor. Yağız başlangıçtan bitişe bu kadar, yani kırmızıyla çizdiğim bu vektör kadar yer değiştirmiştir. Şurası 90 derece arkadaşlar. 3'ü 4'ü görürseniz 5'i yapıştırıp geçeceksin. 30, 40 ne var o zaman burada? 50 metrem var diyeceğiz. Yağız'ın toplam yer değiştirmesi 50 metredir. Elif için düşünecek olursak Elif'in başlangıç konumundan bitiş konumuna çizdiğim bu vektör toplam 10 metre büyüklüğünde olur. Yağız için yer değiştirmem 50 iken Elif için 10 metre olur diyelim. Bakalım. Bir yaya kuş bakışı görüntüsü yukarıda verilen yolu izleyerek A konumundan B konumuna ulaşıyor. Buna göre yayanın kat ettiği yolun uzunluğu kaç metredir? Kırmızı yolu takip etmiş ve B'ye gelmiş gençler. Şurada ben B'den yatay bir çizgi çizecek olursam şurası toplam 23 metre. O zaman burası kalan kısım bana 10 metre gelecek. Buradan yer değiştirmeyi bulmak için bu işlemi yapıyorum. Yayanın kat ettiği yolun uzunluğunu hesap edecek olursak toplam aldığı yollar, yani A şıkkı için 33 artı 23 artı 24'ten 33 ile 23'ü toplarsak buradan 56 gelecek. 24'te de toplarsak 70 metre, özür diliyorum 80 metre yol almış olur.
Yaya kaç metre yer değiştirme yapmıştır? Burada başlangıçtan bitişe çizdiğim şu vektörüm yer değiştirme vektörümdür. Burada bir üçgenim var. Burası 10 metre. Yatayım soruda bize 24 verilmiş. Şurası R bileşke vektörüm gibi düşünecek olursak R kare eşittir. Şurası 90 derecem. 10'un karesi artı 24'ün karesi. Burayı toplayacak olursak 676 gelir. R kare eşittir 676. R değerim buradan 26 bulunur. Yani yer değiştirmem 26 metre bulunur diyeceğiz. Devam ediyorum. C şıkkında yolcu mavi çizgili yolu izleyerek A noktasına geri dönerse toplamda kaç metre yol almış ve kaç metre yer değiştirme yapmış olur? Burada B'den başlayıp tekrar A'ya geldiğinde harekete başladığı konum A idi. B'den A'ya geldiğinde bu hareketli hiç yer değiştirmemiş olur. Yani başladığı yere tekrar geldiği için yer değiştirmem burada 0 olur diyeceğiz. Toplam aldığı yolu sayacak olursak burası da toplam 152 metre olur diyeceğiz. Alınan yolumuz 152 metre, yer değiştirmemiz burada 0 olur diyeceğiz. 33 artı 24 artı 23 artı 19, 10 ve 43'ü toplayıp 152 metreyi de bulmuş oluyoruz diyelim. Diğer sorumuza bakalım. A şehrinden yola çıkan bir araç B şehrinden geçerek C şehrine ulaşıyor. Beklemeden geri dönen araç B şehrinde duruyormuş. Bakalım. Tüm hareketi boyunca 6 saat geçtiğine göre aracın sürati ve hızının büyüklüğü kaç kilometre bölü saattir? Yani bir metre bölü saniyeye çevirme işim yok. Bakıyorum. A'dan harekete başlamış. B şehrine geliyor. B'den hemen C'ye geçiyor ve tekrar da buradan geri dönüyor. Toplam aldığım yol burada 270 metre yol aldım. Yukarıda 135 kilometre yol aldım. Geri dönüşümde 135 kilometre. Yani B ile C arasını bir defa gidip bir defa da döndüğü için burası 270 kilometre olur. Burada hareketlinin toplam aldığı yol 540 metredir. 540 kilometredir. Toplam kaç saatte almış arkadaşlar? 6 saatte almış. Burası arkadaşlar ne gelecek? 540 bölü 6'dan 90 kilometre bölü saat bulunur. Bizim süratimiz 90 kilometre bölü saat. Hızının büyüklüğü kaçtır? Hız neydi? Yer değiştirme bölü zaman. Başlangıcım nere? A. Bitişim nere? B. B ile A arasında toplam kaç kilometre yol almış? 270 kilometre. Kaç saatte? 6 saatte. 270 bölü 6'dan burası da 45 kilometre bölü saat bulunur. Hızım ise 45 kilometre bölü saat olur diyelim. Devam ediyorum. Artı x, 0 ve eksi x konumlarından harekete başlayan ve negatif yönde ilerleyen KLM hareketlilerinin konum zaman grafikleri şekildeki gibi olduğuna göre hız zaman grafikleri nasıl olur? Burada bize hareketlilerin negatif yönde ilerlediğini söylemesine gerek yok. Niye yok? Şimdi bakıyorum. K hareketlisi artı x konumundan başlamış ve bitişim neresi? Eksi 2x. Yani sayı doğrusunda düşünürseniz artıdan eksiye gitmiş. L nereden nereye? Sıfırdan eksi 2x'e, yani eksiye hareket etmiş. M de eksi x'ten eksi 2x'e gitmiş. Yani bu da eksiye doğru hareket etmiş. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için eksiye doğru, sayı doğrusunda sıfırdan eksiye doğru giderseniz gençler hızınızın yönü eksi kabul edilir diyeceğiz. Burada bir büyüklük kastı yok. Sadece eksi dediğimiz şey nedir? Burada yönü belirtecek. K cismine bakalım. Toplam artı x'ten eksi 2x'e sayı doğrusunda göstermeye çalışalım. Burası bizim sayı doğrumuz olsun. Burası artı x, burası 0, burası eksi x, burası da eksi 2x. K buradan harekete başlamış ve eksi 2x'e gelmiş. Kaç birim yol almış yani? 3 birim yol almış. Ne kadar sürede? T sürede. Ben K'nın hızına burada eksi 3V diyeyim. L'ye bakıyorum. L nereden başlamış hareketine? L'de sıfırdan başlamış ve eksi 2x'e gelmiş. Ne kadar sürede? O da T sürede. L'nin hızına da burada eksi 2V diyelim. M de T kadar sürede X kadar yol almış olacak. Buna da eksi V diyelim. Konum zaman grafiklerim doğrusal grafikse bundan önceki videoda söyledim. Konum zaman grafiğiniz doğrusal grafikse hızınız nedir? Sabittir. K'nın hızı çizecek olursam şurada eksi 3V, L'nin hızı eksi 2V, M'nin hızı eksi V gelir. Buraya eksi 3V, buraya eksi 2V, buraya da eksi V yazalım. İsimlerini de yazacak olursak burası K cismi, burası L cismi, burası da M cismi olur diyeceğiz gençler. Bakın tekrar ediyorum. Hareket konusunda eğer hız zaman grafiği, konum zaman grafiği, ivme zaman grafiğini çizip yorumlayabiliyorsanız çoğu soruyu yapabilirsiniz diyelim. Yeni sorumuza bakalım. A konumundaki araba doğrusal yörünge üzerinde toplam 2 saatte C'ye kadar gidip B'ye dönerek durmaktadır. Bakalım. AB yolu 30 km, BC yolu 10 kilometredir. Yani şuraya değerlerimizi yazalım. 30 kilometre ve 10 kilometre. Aldığı yol. Buradan A'dan B'ye gelmiş. Sonra C'ye gitmiş. Ve C'den de B'ye geri dönmüş. Buradan A'dan B'ye giderken toplam 50 kilometre. B'den C'ye giderken 10 kilometre. C'den de B'ye geri dönmüş 10 kilometre. Yani toplam aldığım yol, alınan yol diyelim. Alınan yol ne gelecek? 50 kilometre. Yer değiştirmem nedir arkadaşlar? Başlangıçtan bitişe çizdiğim şu yola yer değiştirme diyorum. Burası da toplam 30 kilometredir. Yer değiştirme yazacak olursak 30 kilometre olur. Sürati ve hızının büyüklüğü denilmiş. Toplam 2 saatte alınmış. Sürat yazacak olursak sürat eşittir alınan yol bölü süre 50 kilometre bölü 2'den 25 kilometre bölü saat. Hız için arkadaşlar 30 kilometre bölü 2 saatten 15 kilometre bölü saat değeri alır diyelim. Devam ediyorum. Bir bisikletli doğrusal yolun A noktasından B noktasına sabit 10 metre bölü saniye hızla 5 saniyede geliyormuş. Yani buradan A'dan B'ye 5 saniyede 10'la gidiyorsa AB aralığı 50 metredir. Devam edelim. B noktasında 25 saniye dinleniyormuş. Şuraya yukarıya da zamanı yazalım. 5 saniye. B'de 25 saniye. Devam edelim. B'den C'ye de 7 metre bölü saniyelik sabit hızla 50 saniyede ulaşıyormuş. Yani burası da toplam 350 metre. 7 metre bölü saniyelik sabit hız demek her bir saniyede 7 metre yol alınıyor. 50 saniyede 350 metre yol almış diyelim. Toplam şurası da 50 saniye.
Toplam süremize bakacak olursak gençler 50 saniye B ile C, 5 saniye A ile B ve B'de de 25 saniye dinlenmiş. Toplam T süremiz 80 saniye bulunur. Süratini ve hızının büyüklüğünü sormuş. Bakalım burada A'dan B'ye, B'den de C'ye gidip geri dönmemiş. Alınan yolum toplam 50 artı 350'den 400 gelir. 400 bölü 80'den ne gelecek arkadaşlar? 5 metre bölü saniye gelir. Bu hareketli doğrusal bir yolda yön değiştirmediği için alınan yolu yer değiştirmesine eşit olacağı için süratim 5 metre bölü saniye ise hızımın da büyüklüğü 5 metre bölü saniyedir. Bakalım neden? Şimdi A'dan C'ye bir yer değiştirme vektörü çizersem bunun da büyüklüğü toplam 400 metre bulunur diyeceğiz. Yani sürat hızına, süratiyle hızının büyüklükleri birbirine eşit diyelim. Ve son sorumuza bakalım. Evinden çıkarak 2,5 dakikada çeşmeye ulaşan Mehmet 3 dakikada elindeki bidona su dolduruyor. Ağaca doğru yürümeye başlayıp 7,5 dakikada ağaca ulaşıyor. 1 dakikada ağacın sulayıp beklemeden 1 dakikada evine geri dönüyormuş. Buna göre konum zaman grafiğini çizin. Hemen burada konum zaman grafiğini çizmeye çalışalım. Konum metre, zaman dakikaymış. Yani bir çevirme işlemim yok. Evinden çıkmış ve 25 dakikada 2,5 dakikada ne yapmış arkadaşlar? Burada çeşmeye ulaşmış. Biz evin konumuna 0 dersek. Burası toplam 2,5 dakika. 2,5 dakikada 0 konumundan başlamış ve nereye gelmiş? 450 metreye gelmiş. 450 metre. Sağa doğru 450 metre yol almış. Devam ediyorum. 3 dakikada elindeki bidona su doldurmuş. Yani burası 5,5 dakika oldu. Ve 5,5 dakikaya kadar burada suyun dolmasını beklediği için konumum ne olmalı? Sabit olmalı. Yani bir hız değerim yok ve sabit aynı konumda duruyorum. Ağaca doğru yürümeye başlamış ve 7,5 dakikada ağaca ulaşıyormuş. 450'den harekete başlamış.
Ve şuraya gelmiş. Ağaca ulaştığında başlangıç konumundan ne kadar sola gelmiş oldu? 150. Yani son konumum burada eksi 150 olur. Bakıyorum. Devam edelim. Burası 7,5 dakikada, yani toplam 13 dakikada buraya gelmiş oldu. 1 dakika da ağacı sulayıp beklemeden 1 dakikada evine dönüyor. 1 dakikada ağacı suluyorsa bu 1 dakika boyunca ne oldu? Sabit bir konumum olacak. Burası 14. Geri kalan 1 dakikada da ne yapmış arkadaşlar? Geri evine dönmüş. Yani 15. dakikada evine dönmüş olacak. Evine döndüğü için konumum başlangıçta 0'dı. Tekrardan son durumda da konumum burada 0 olur diyeceğiz. Şurayı biraz uzatalım. 15. dakikada tekrardan aynı konuma gelmiş olur. Burada Mehmet'in konum zaman grafiği şekildeki gibi olacak diyelim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videolarımızda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.